Sınavını geç, ondan sonra geç karşıma. Mesleki sınavı o zaman yaparsın.
Ben
Canımın içi biliyorsun hep sana iftira.
Ehliyeti de buraya alacaksın. Buraya gelip bir de sınav yapacaksın.
Şimdi hep iftira atılıyor sana makine mühendisi değil.
Konuşma, konuşma Thomas. Konuşma.
Thomas, ben Ajdar Bey'e bir soru sorabilir miyim?
Soramazsın. Soruları ben sorarım.
Ya bir şey soracağım.
Sen bize sor. Bir dakika.
Soruları ben sorarım.
Tamam sen sor.
Tamam. Sor.
Sen sor bize. Sen sor.
Konuşmayın. Şu an konuşmayın.
Tamam canımın içi. Sessiz olalım.
Emredersin paşam. Sustum.
Ajdar, bu Fevzi Davar'daki paralarına el koyduk. Sana bu müşteri vereyim.
Nereye? Neredeki?
Bu Fevzi'nin elinde var. Davar mıdır, davar mıdır? O nedir?
Evet evet Fevzi Davar. <laughs>
Da Davarın Fevzi.
El davar. Ben kusura bakma, Türkçe çok bilmiyorum. Evlat.
Fevzi Davar, davar yani hayvan demek Sayın Şeyh Mustafa.
Kusura bakma, ben ona kötü bir şey söylemek istemem ama onun elinde olan senin paralar geldi bizim banka. Elhamdülillah beş dakika.
Tamam. Tamam Sayın Şeyh Mustafa, çok teşekkür ediyorum. Ee,
Sen için rahat ol. O davardan alacağız daha bütün çok para.
bir de e, Satya'da da var. Sayın Şeyh Mustafa bir de Satya'da da var.
Ona da alacağız elhamdülillah. O satya oğlum.
Fevzi de var.
Onun alacağız duburundan ülkan.
Fevzi de var. Ey.
Aha
Ajdar'ın gülünce çok tatlı oluyor ya. Gülünce cennet gibi gülüyor Ajdar.
Mendo. Allah seni. Mendo abi hoş geldin.
Maşallah güneş gibi gülüyorsun Ajdar.
Thomas'ım nasılsın? Ya
Ege Bey teşekkürler. Arkadaşlar biraz hediyelere bir saldırın bakayım. Bir hediyelere saldırın. Yayın çok sahipsiz kaldı böyle.
Evet evet.
Evet çabuk.
Mendo bir şey diyeceğim canımın içi, duyuyor musun?
Söyle Thomas'ım.
otuz bir nasıl çekilir?
Eyvah, bunu bana söyleme.
Sayın Şeyh Mustafa
Mendo, evet Mendo senden bıktık ya. Mendo senden bıktık artık ya.
Senin keseceğin var o senin o Tövbe
Şuna bir tükürebilir miyim? Starım şuna bir tükürebilir
Şimdi Sayın Mendo hocam sana bir şey sormak istiyorum.
Thomas
Tabii tabii tabii. Tükürmek serbest. Tükürmek serbest.
Ama senin en yakın zamanda keseceğim bir malafat. Sana
Şimdi,
Evet, senin malafatını keseceğim diyor Mendo.
Ama Sayın Şeyh Mustafa ben duymuştum bu e, Thomas bir ameliyat geçirmiş. Yani Joe Biden hep söylerdi bunun e, cinsel organı yok diye.
Tövbe estağfurullah.
Nereden görmüş Joe Biden?
Bunu Sayın Joe Biden söylüyordu.
Yok yok.
Ajdar sana tekrar pipimin resmini göndereyim mi canımın içi?
Thomas her yerde pipi var. Bu pipiden bol de yok ki dünyada.
Tamam.
Onun için nereden aldığını da bilemiyoruz yani.
Tamam.
Şimdi ben bir Ajdar Hanım'a bir soru sormak istiyorum.
Görüntülü ara.
Zaten böyle gevrek gevrek güldüğüne göre siniri geçmiş demektir. Ajdar Hanım sana bir sorum var. Ee,
Ajdar dur, yayın, yayın bir K. Eğer bu adam yayını kapatırsa seni hoplatırım.
Ben de seni hoplatırım. Ajdar yapma artık.
Arkadaşlar o sorunu, sorusunu sonra sorar. Devam edin şimdi.
İyi ben de.
Dur Ajdar Nur'u tekrar al. Eksi aşkı boş olamaz. Tekrar al. Lütfen.
Evet.
Nominox hoş geldin.
Ee, şimdi sen gittin dışarıda sorunu sordun geldin değil mi?
Yani
Sen sorunu dışarıda sorup geldin mi?
Bak dua et, yayın bir K yayından sonra görüşeceğiz. Ben susuyorum.
Tamam tamam.
Ajdar, şu kafandaki tacı düzelt. Yamuk
Soruyu dışarıda sorduk ya, rahatladın. Hadi. Şimdi devam edelim.
Soracağım soracağım.
Şimdi Memduh abi bir soru daha sormak istiyorum sana. Duyuyor musun beni?
Sor Thomas'ım.
Şimdi ben bir kızla görüştüm. Sene dün yani. Sene dün.
Sene dün ne demek?
Yani benim Türkçem karıştı.
O Amerika'da olduğu için starım karıştırıyor.
Biraz- biraz Türkçem
Thomas, Thomas, bazen senin robot olduğuna bile şüphe ediyorum ya.
Memduh abi.
Böyle
Bir dakika kaldı, Allah belanı vermesin. Gibi Hacı Miraç da aşağıda zaten yine azmış gelmiş. Evet. Memduh duyuyor musun beni?
Thomas seni dinliyorum.
Miraç, Mi, Miraç yine gülleri
Evet.
Gül olmaktan çıkarın.
atıyor. Evet.
Gül değil de konfetiler atın.
Ajdar'a atılacak motoru
Memduh Bey.
Ya Thomas bir soru sorsun.
aslan.
Şimdi Memduh Bey dün kızla görüştüm. Bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Kahvemizi içtik. Sonra limonatalarımızı içtik.
Dedi su.
Sonra odamıza geçtik, tamam mı? Ben onu kendi
Ee, dur starım dur bakalım.
Kimle kim?
Bana dedi ki zarımı patlatır mısın?
Oo.
Allah Allah.
Kim söylüyor sana böyle?
Bir tane kız söyledi, canımın içi, sen tanımazsın.
Ha.
He.
Tanımaz.
Sonra ben de dedim herhalde kulak zarını kastediyor. Ben kalktım bunu kulak zarını patlattım.
Ne yaptın sen, kızın kulağına soktun malafetü dalga.
Beni mahkemeye vermiş. Ben bu işten nasıl kurtulabilirim? Şimdi Memduh Bey, yani zar demişken hangi zarı kastetti? Ben onu anlamadım.
Allah seni
Ya sen bilmiyor musun? Vajinadaki zarı diyor işte. Zarı
Vajinadaki-
Aa, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Belanı vermesin.
Ya çocuklar izliyor bizi, çocuklar ya.
Sen kaç yaşına gelmiş adam konuşuyor burada vajinalül macuna.
Ajdar.
Evet, böyle şeyler konuşacağız arkadaşlar, konuyu değiştirelim. Konuyu değiştirelim.
Çocuklar izliyor.
Hep bu Memduh yapıyor ya.
Ee, siz bu masonlar hakkında ne
Dünya Avratlar Günü'nde konuştuğum kelimeye bak ya.
Masonları iyi insanlar diye düşünüyoruz starım.
O zaman e, Şeyh Mustafa bir bayanlardan özür dileyelim o zaman.
Hemen özür dile yoksa sen ne edeceğim hadi.
Özür diliyorum. Tüm bayanlardan özür diliyorum.
Ah Memduh ah.
Starım mason, masonların iyi olduğunu düşünüyoruz starım.
Bir de Ajdara'nın elini öpsün.
Starımı da hoşuna gitti. Baksana.
Memduh Ajdara'nın elini öpsün bir de.
Evet.
Ajdar sen o, o nuru kıllı mübarek elini, Ajdar o nuru kıllı mübarek elini uzat bu memduh denen ben de bu öpsün.
Memduh hep.
Mu.
Evet.
Muh. Muh ne lan?
Öpmesini de bilmiyor ya Habib Şekure.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah kabul eder.
Starıma biraz konfeti atın konfeti.
Yüksek atın, motor atın, böyle aynalar aynalar.
Arkadaşlar El Fatiha. Hadi. Starım El Fatiha. Starım El Fatiha.
Karşımızda bir aslan var. Aslan atılır aslan.
Ya ben ben bir soru sorup ineceğim.
Starım El Fatiha dediğimiz zaman okumanız gerekiyor biliyorsunuz değil mi?
Yayını kapatmayacak bir soru. İyi bir soru. Rica, müsaade
Tamam sor Ajdar.
Allah Allah.
Ya sorup ineceğim zaten. Hemen çok zamanım yok. Ajdar'ını sevdiğimi belirtmek istiyorum buradan.
Evet.
Ya ama merak ettiğim tek bir şey. Ya Ajdar Anık, çocukluğumuz seninle geçti.
Ee, tek merak ettiğim şey şu. Dudu Peri seni neden köpeğe çevirdi?
Ya o Dudu Peri senin çocukluğunda kaldı artık. Ben bilmiyorum kim hangi çizgi film.
Aha, adamın, adamın dibi geldi.
Yani kızın kızın beti çözülmüştür
Çiko Maslo.
Ya Ajdar
Bizim herhangi bir şeyden haberimiz yok Ajdar Nur. O senin çocukluğundaki çizgi film canım.
Yok canım.
Evet.
Çocukluğunu bizim programa taşımazsan sevinirim.
Ama çok benziyorsun.
Ben de senin, ben de senin yaptığın bu bütün yaramazlıkların, çirkefliklerin her ne varsa senin çocukluğuna veriyorum. Ben haklı çıkmışım zaten.
Ama Taci'ye çok benziyorsun bir tane.
Taci
Yok yok öyle bir şey yok canım.
Yok benzemiyor.
Hadi iyi geceler. Senin uyku zamanın geldi, bay bay.
Tamam, sessizim. Sustum, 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 sustum.
Taci de Fransız buldu o ha bu arada.